Gökkuşağı kanalından selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum çok iyisinizdir. Ben de iyiyim. Soğuk algınlıklarıdır, alerjilerdir. Böyle sürüklenip gidiyoruz işte. İnşallah siz de çok iyisinizdir. Herhangi bir problem yoktur. Ee, bu sefer de hmm, özel bir şekilde kapattım. Yani aşk, aşk acısı çeken e, ve hmm, beklediği biri olan insanlar için bu sefer kapatmak istedim. Ee, bakalım beklediğimiz, istediğimiz, e, kalbimize ızdırap veren o insandan haber alacak mıyız? Ee, zaman zaman bu tip başlıklar altında da ben e, fincanlar kapatacağım. Bakalım siz de kendinize özel niyetleri alın lütfen, tamam mı? Niyetsiz dinlemeyelim lütfen. Gördüğünüz gibi az öz çıkmış. Ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce gördüklerimi size aktaracağım. Ya bir de niyet ne ki diyorlar. Yani niyeti anlamıyorlar. Hani gerçekten bak, şurada elini kaldırmış dua eden boşluktaki bir insanı görüyor musunuz? Şurada iyice baktığınız zaman. Böyle bir şey yok. Niyet her zaman kapımıza çıkar arkadaşlar. Kolay kolay e, fallarda harf görmeyen biri olarak burada çok belirgin bir şekilde N, Z harfleri görüyorum. Adının içinde bu harfler olan e, bir insan bir yola çıkmak için hazırlanıyor arkadaşlar. Ve e, hayatında onu ikilemde bırakan, onu e, bir karar vermek zorunda bırakan, her şeyden kaçmak üzere bir yere gitmek isteyen insan, bir, bir insan var. Ya da kararını çoktan vermiş ve e, gitmiş e, bir insan da olabilir ama ben bunu daha görmemiş bir olay olarak net hissediyorum.
Ve aldığı bu karar bıraktığı insanı da sizi de maalesef ikiye bölmüş. Yani her anlamda sizi için, işin içinden çıkılamaz bir hale getirmiş. Ne arkasından gidebilmişsiniz, ne de onu bekleyecek gücü bulabilmişsiniz kendinizde. Yeniden, yeniden bir şeyler, e, hayata yeniden başlayacağım derken e, çok dürüst olacağım burada. Zaman zaman hatalar yapmışsınız ve şurada hemen e, sorumluluk altına girdiğiniz bazı insanlardan dolayı da e, beliniz bükülmüş. E, neredeyse dua bile edemez hale gelmişsiniz. Onu görmüşsünüz yani. Tabii bu e, bazılarınız için eğer bir süreç içerisindeyse, zor günler geçiriyorsa beraber olduğu kişiyle, e, şu anda işin içinde olabilirsiniz bu durumun ama geçmişte de bırakmış olabilirsiniz. Ama etkileri hayatınızda var, kalbinizde var, zihninizde var ve e, olur mu olmaz mı diye düşünmeden, hatta çok fazla olumsuz bir e, düşünce içerisinde bile ellerinizi hiç üşenmeden açıp dua ediyorsunuz ve istiyorsunuz gerçekten de. E, ve dua ederken önünüze gerçekten de kocaman aydınlık güzel bir pencere açılıyor. Kendinizi ruhen çok mutlu ve çok huzurlu hissediyorsunuz. Aslında siz maneviyatı çok güçlü bir insansınız ve e, o e, acılı ve ızdıraplı zamanlarınızda e, kendinize dua etme gücü bulduğunuzda, kendinizi Allah'a yakın hissettiğinizde, Allah'la bütünleştiğinizde e, ve bunu kendinizde fark ettiğinizde kendinizi inanılmaz güçlü hissediyorsunuz ve diyorsunuz ki evet, e, benim için hayatta hala umut var. E, çünkü benim arkamda kocaman bir e, ilahi kaynak var, bir Allah var diyorsunuz. Ve gerçekten de Allah'ın eli her zaman üzerinizde. Ve eğer böyle düşünürseniz, böyle böyle bir düşünceyle yol alırsınız, e, her zaman e, ayağa kalkacak bir neden bulacaksınız arkadaşlar. Her zaman ayağa kalkacak, e, kendinize o gücü hissedecek bir yol bulacaksınız.
Bir insanı arkada bırakmışsınız. Büyük ihtimalle arkada bırakmışsınız. Çünkü kopuşlar var. Yani ciddi ve derin kopuşların olduğu bir sürecin içindesiniz. Hayatınızdan çıkardığınız bir insan size deli gibi dönme isteği olacak. Çünkü gitse bile bir şekilde aklı hep böyle sizde olan bir insan bu. Belki sizi çok üzdüğü için, belki size çok alıştığı için, belki başka bir şey, belki gerçekten seviyor ama şartlardan ve e, bazı olumsuz durumlardan dolayı gitmek zorunda kalmış olabilir. Onu çok rahat, çok e, e, çok rahat, yani çok duygusuz bir insan gibi görüyor olsanız da aslında o insan çok rahat gitmiyor. Siz ondan daha dik duruyorsunuz, daha güçlü görüyorum ben sizi. Tabii bu tabiatınızla da ilgili bir şey olabilir. Belki de e, siz ona göre çok daha güçlü bir insan, güç, çok daha güçlü bir karakter olduğunuz için e, de bu fala o şekilde yansımış olabilir. E, ama şöyle söyleyeyim ben size. Bu kişi, e, bu kişiden yakın zamanda bir haber alacaksınız. Evet, size o acıyı veren, sıkıntıyı veren insana işte falımızda sorduğumuz soruya cevap bu. Haber alacaksınız. İyi ya da kötü bir haber alacaksınız. Ee, ve inanın bu haber aldığınız zaman e, tahmin edeceğinizden daha az heyecan verecek bu haber size. Ee, çünkü esasında istediğiniz şeyin ne olmadığını anlayacaksınız. Yani siz daha güçlü, daha ayakları yere sağlam basan, daha aydınlık ve güzel şeyler verebilecek bir insan arıyorsunuz. Ve o insan da yolunuzun üstünde, merak etmeyin. Ve belki bazılarınız için de gideceğiniz bir yolla ilgili, o insanı unutamadığı için belki başka bir şehirde olabilirsiniz. Aranızda başka bir ilçe, farklı ilçeler olabilir, iller olabilir, belki bazılarının için farklı ülkelerde bile olabilir ve o insanı görmek üzere yola çıkma isteği olabilir içinizde, doğabilir içinizde. Kendinizi bu anlamda hem çok güçlü hissettiğiniz bir nokta var, emin olduğunuz, hem de çok zayıf da hissettiğiniz bir nokta var.
Aklınızın içinde sanki bir sizden, yani sizin e, bazı e, hisleriniz size diyor ki ona git çünkü e, bir ışık var ve gidersen belki beraber çoğu zorluğu aşabilirsiniz. Belki ona o cesareti verebilirsin diyor. Ama bir başka tarafınız da hayır, ayağın boşlukta ve e, bu işin oluru yok e, ve beraber olabileceğin bambaşka bir insan olabilir. Daha mutlu, daha e, temiz, daha sağlıklı bir sayfa açabilirim kendim için diye düşünüyorsunuz. Belki de bir ışık olacak arkadaşlar. Hani karşınıza çıkan e, yeni ve gerçekten iyi bir insan e, da sizi bu karardan vazgeçirebilir. Yani o kişiye gitme kararından vazgeçirebilir. Çünkü aşk acınızın hafiflediğini e, ve kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz bir süreç başlıyor. E, kendinizi daha huzurlu hissedeceksiniz, daha iyi hissedeceksiniz. E, İçinde kalp sancısı olan insanların, aşk acısı olan insanların o duygunun kalbinizin içinde böyle neredeyse üç başlı bir canavara dönüştüğünü görüyorum. Ee, ve sizi e, hayatınızda da üçe böldüğünü, e, farklı farklı e, şeylere sebep olduğunu da görüyorum ben. E, belki o acılarla ve sıkıntılarla beraber işinizde tam işinize oturtamadınız. Belki gitmeniz gereken seyahatlere gidemediniz. Belki elinizdeki bazı işleri yarım bıraktınız. Belki ailenize yeteri kadar vakit ayıramadınız. Aranızda e, farklı e, yani top, çevrenize aykırı bir durum varsa eğer e, çocuklarınıza vakit ayıramamış olabilirsiniz. Yani bir sürü problemler yaşamış olabilirsiniz o kişiyle ilgili. Sırf onunla bir yola girebilmek için, onunla e, kısa da olsa mutlu anlar yaşayabilmek için. E, bununla ilgili de bir vicdan azabı, bir e, sıkıntı da görüyorum ben içinizde. Ama inanın e, Temiz ve güzel bir yol var önünüzde, öyle söyleyeyim. Yani hayatınızda yaşayacağınız şey ne olursa olsun sonuç itibariyle mutlu ve huzurlu olacaksınız. Çünkü e, temiz ve güzel bir kalp yansımış buraya. Saf ve temiz bir kalp yansımış buraya. E, haber alıp almayacağınızla ilgili az önce de söyledim. Bir haber alacaksınız. İyi, kötü, e, burada net bir şey yok ama çok kötü olmayacağınızı net görüyorum. Aldığınız haberin sadece sizi yeter, yani o düşündüğünüz heyecanı yaratmıyor. Çünkü o haber sanki hani e, gelmeden kısa bir süre sonra bir şey size bir güç veriyor. Manevi bir güç ve e, belki de karşınıza çıkacak başka bir insanla da ilgili bir güç olabilir. Özgüven e, artabilir içinizde. Kendinize olan inan, inancınız depreşebilir. Her şey olabilir. Ama e, böyle bir acı içindeyseniz o acınız geçecek. O acınıza sonsuz ilaç olabilecek insanlar var. Özellikle bir tanesi gerçekten yapacak. O kişi için de eğer yola çıkma isteğiniz varsa e, içinizden ne geliyorsa öyle yapın arkadaşlar. Çünkü yolun sonunda sizin kaybedebileceğiniz hiçbir şey yok. Gayet temiz ve aydınlık çıktı. Her şey sizin kararlarınızla ilgili. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Yakın zamanda e, bir topluluğa, bir gruba, bir arkadaş çevresine dahil olabilirsiniz arkadaşlar ve orada bir konuşmacı, e, orada bir e, organizatör, e, katalizör, yani bir önderlik yapma e, rolü var orada size ve e, insanları sanki böyle bir şeyler göstererek e, o insanların e, bu, bu işiniz de olabilir. Böyle bir iş de yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, güzel güzel yunus balıklarınız var. Böyle çok güzel e, minik minik kuşlar var. Aslında çok güzel e, ve temiz yeni bir sayfa açılıyor önünüzde. Böyle bir işiniz varsa eğer özellikle e, işinize odaklanın. E, belki böyle bir grup içerisinde de o hayatınıza ışık tutacak insan çıkabilir karşınıza. O acınızı size unutturacak bir insan çıkabilir. E, zaten birinden de hayatınıza böyle bir çok güzel bir anahtar bırakılıyor. E, pozitif olun, iyi düşünün. E, güzel şeyler yakında Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ee, kişisel benden birebir bakım da almak istiyorsanız benim kişisel bilgilerim açıklamalar kısmında Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.